Top Kulüp Brugge takımında kaldı. Uzak mesafeden şut, top ağlara gidiyor. Onyedika. Olsen dokunuyor. Vetlesen yerden çevirdi. Thiago top ağlarda. Sağ içindeki rotasyonda Onur. Balanta araya girdi. Thiago ceza alanı. Thiago top ağlarda. Olsen. Onyedika. Sağda boşluk var. Olsen hareketlendi. 4'e 3 geldi Kulüp Brugge. Olsen arka direğe yaptı ortayı. Skoraş kontrol etti. Açı dar. Skoraş geriye bıraktı Onyedika. Onyedika top ağlarda. Uzun bir top. Savunma arkasına Ersin çıkmadı. Skoraş ceza alanına girdi. Skoraş ortaya, Olsen. 5-0.